Üniversite nedir diye konuştuk. Peki üniversite nedir biz bir şekilde algıladık ve yerleştirdik kafamıza ama biz üniversiteyi nasıl tercih ettik? Herkesin hikayesi başka. Mesela ben TED Üniversitesi'ni tercih ederken çok aklımda muazzam kriterler yoktu. Ankara'da olmak istiyordum. O garantiydi ve elinde bir puan var. Bakıyorsun bunda nasıl tercih yaparım? Ona göre bir sıralama yapıyorsun ve sonuç bir şekilde geliyor. Bu şu anki herkesin yaşadığı bir hikaye ama işte sen şeyi biliyorsundur, sizinkiler de belki öyledir. Annem babam zamanında üniversite sınavına girmeden önce tercih yapıyorlarmış. Böyle bir şey biliyor musun?
Hı hı, duydum daha önce.
O kadar komik ki üniversite sınavına daha girmiyorsun, tercih <laughs> yapıyorsun, gönderiyorsun ve gazete ilanıyla öğreniyorlarmış. Gazetede şu kişi şuraya kazan. Düşünsene bütün üniversite sınavına giren herkesin kazananları bir gazetede birkaç sayfaya sığabiliyormuş. <laughs> Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Kutlu Acun TED Üniversitesi'ni kazandı. Oraya yazıyor. Herhalde gazete yetmez şu an. Çünkü örgün eğitim çok çok geniş. Kısaca şeyden bahsedebilirsin. Neden TED? Benimki çok basit.
Abi neden TED? Aslında benimki de basit. 2-3 farklı yönü var. Kısaca hepsinden bahsedeyim. Bir, benim hangi bölümü seçmek istediğim benim için belli değildi tam olarak. Aklımda ekonomi vardı, işletme vardı, siyaset bilimi vardı ve bunların arasında net bir tercih yapamıyordum. Çünkü neyle karşılaşacağımı çok tahmin edemiyordum. Yani üniversiteye gittiğim zaman bu bölümleri seçtiğimde.
Hı hı.
İki, yani hukuk da vardı. Hukuk baskısı vardı üstümde. Yani ailem tarafından sıralamam yettiği için işte tercih edilmeye yönlendiriliyordum. Bir yandan da o zaman farklı bakıyorsun olaya. PDR bile düşünüyordum işte.
<laughs> Evet.
Yani normalde bu bölümlerle alakasız bir bölüm ama yine de o bile aklıma geliyordu. Her neyse TED Üniversitesi'nde de bildiğin gibi bu liberal eğitim sistemi dolayısıyla üniversiteye fakülte tercih ederek giriyorsun ve ilk sene o fakültedeki ortak dersleri aldıktan sonra her bölümün aldığı ortak dersleri aldıktan sonra bölümünü aslında ikinci sınıfta seçiyorsun.
Aynen öyle. Buraya küçük bir parantez.
Tabii.
Üniversite kayıtlarındaki ilk gün TED Üniversitesi'nde şey soruluyor. Hangi bölümü tercih etmek istiyorsun? Orada şöyle bir korkutucu bir şey mi bu bilmiyorum ama hiç kimse net bir şekilde bir bölüme atıyorum ben işletme seçmek istiyorum. Bunu biliyorum ama o gün sanki bağlayıcı bir şeymiş gibi <laughs> herkes kararsızım kararsızım. O aslında istatistiki bir veri ve TED Üniversitesi'nde mesela sen orada demiş miydin siyaset bilimi seçeceğim?
Demedim.
Hı hı.
Tam dediğin şey aklıma geldi aslında.
<laughs> Bağlayıcıymış gibi.
Ya dedim ben şimdi burada işte bunu seçerim sonradan fikrim değişir.
Hı.
Ben en iyisi hiçbir şey demeyeyim <laughs> falan diye düşündüm.
Aynen öyle.
Ama en nihayetinde yani o bir yılda, o temel dersleri aldığın bir yılda, tabii hazırlıktan sonra oluyor, bölümleri tanıyorsun. Nasıl, neler anlatılıyor, konu içerikleri nedir, senin ilgini çekiyor mu çekmiyor mu anlıyorsun. Hocaları görme şansın oluyor. Zaten üniversite ortamının içindeyken bunları anlamak, ya birçok farklı veri ediniyorsun yani. Bir arkadaşın bir şey söylüyor, şu bölüm böyle. Hocalarla konuşuyorsun, onlar diyor burası böyle. İyice daha olgunlaşmış bir şekilde aslında tercihini yapıyorsun. Ha, benim aklımda en başından siyaset bilimi vardı ama daha olgunlaşmış bir şekilde siyaset bilimini seçtim. Ama TED Üniversitesi'nin mesela tabii ki tek sebebi bu değil. Yani sadece bu olsaydı seçmeyebilirdim. İkincisi mesela TED markası. Dediğim gibi Kayseri'de mesela TED Kayseri Koleji var ve yani genel olarak en iyi öğrenciler TED Kayseri Koleji'ndedir. Yani en, nasıl diyeyim, sosyal becerileri ve akademik becerilerini ikisini bir arada barındıran bir öğrenci grubu TED Kayseri Koleji.
Hı hı.
Yani sadece parayla girmek mümkün değil vesaire. Dil bilirler, İngilizceleri çok iyidir, işte sporda iyidirler, spor yarışmalarında birinci olurlar vesaire vesaire. Zaten TED yani kolejlerinin olduğu illerde TED markası zaten biliniyor.
Evet.
Kayseri'deki kolejde bayağı eski, köklü bir kurum olduğu biliniyor. Ve üniversitesinin yeni açılmış olmasına rağmen ileride gittiğime mutlu olacağım bir yere dönüşeceğini de tahmin ettim. Yani o TED o üniversiteyi bir şekilde iyileştirip işte kendi standardına çektiğinde, yani ki bu en iyi üniversitelerden bir tanesi olması demek oluyor TED'in. Şu anda yapacağım tercih bana ileride olumlu sonuçlar olacağını düşündüm. 3, mesela ben tam burslu gidebiliyordum TED'e ve bana yurt, konaklama imkanı ve sabah akşam yemekte ücretsiz veriyordu.
Hı hı.
Ya o da en azından aslında ben lisede 5 yıl yurtta kaldım. Yurtta kalmayı çok düşünmüyordum ama yine de ilk yıl yurtta kalacağımı biliyordum. Çünkü gider gitmez Kayseri'de okuduğum için liseye Ankara'ya gider gitmez eve çıkmak çok mantıklı olmayabilirdi yani işte bir illaki bir alışma süreci geçmesi gerekiyor dediğin gibi.
Bir alışma süreci geçmesi gerekiyor.
O yıl mesela bir yıl yurtta kaldım. Aynı planladığım gibi sonrasında eve çıktım. O da mesela iyi bir olanak ve imkan olarak da iyi. Yani TED böyle, yani bu çok basit mikro bir örnek olacak ama ben devlet üniversitelerine işte konferanslar olsun, arkadaşlarımın yanına gitmek için olsun, gezmek için olsun birçok sebepten dolayı farklı üniversitelere gittim Ankara'da. Ankara Üniversitesi, Hacettepe, ODTÜ, AYBÜ, Gazi, bu üniversitelerin hepsine gittim ve bu üniversitelerin hepsinde de tuvalete girdim.
<laughs> Çok mikro oldu, evet.
Şimdi evet, çok mikro bir örnek ama gerçekten yani bizim üniversitedeki kadar, yani TED'deki kadar böyle temiz, farklı özel üniversitelere de gittim bu arada. Mesela Başkent Üniversitesi'ne konuşma yapmaya gitmiştim.
Hı hı.
Bilkent'e gittim vesaire. Temiz, bakımlı bir yer yani çok görmedim. Özellikle devlet üniversitelerinde yani sosyal olanaklar çok kötü.
Ya bir spor salonu var. Spor salonundaki mesela malzemelerin hepsi eski, kırık dökük bozuk olabilir. Tuvaletler affedersin kokuyor işte ya da sabun bile olmayabiliyor yani bazılarında falan. Yani o manada da aslında özel okulda okumak benim için iyi oldu en azından. Yani TED deneyimi o manada da beni tatmin etti. Yani diğer okullarda eder miydi bilmiyorum. Ama dediğim gibi dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla ya o da bir fark yaratıyor. Yani tabii üniversite tercihinde bir etmen midir? Bu direkt olarak değildir. Ama genel olarak sosyal olarak düşünürsek tabii ki etmen. Yani ben spor salonuna da gittim. Yüzmeye de gittim vesaire.
Hı hı.
Orada karşılaştığım ortam, ya bu tuvalet bir metafor tabii ki. Yani her yere yansıması oluyor bunun.
<laughs> Evet, evet, evet. Katılıyorum, bence de önemli. Şimdi tercih de konuştuk. Burada şeyi konuşmak istiyorum ben açıkçası. Biz ikimiz beraber hazırlık okuduk. Hazırlığı bir dönemde okuduk. Bir dönemden sonra okula başladık.
Evet.
Ara dönemde okula başlamak ve irregular olarak, yani düzensiz <laughs> olarak okula başlayıp okula devam etmek ayrı bir tecrübeydi.
Düzensiz.
Mesela ekonomide mikro ve makro ekonomi dersleri alıyoruz. Biz makro ile başladık.
Evet.
<laughs> Ve ben o makro dersinden kaldım.
Ben de DD aldım. Daha sonrasında son sınıfta tekrar alıp AA'ya yükselttim.
Evet.
Yani birincisi şöyle bir dezavantajı var bence hazırlığı yarım dönemde bitirmenin. Bir, sen ne kadar İngilizcenin iyi olduğunu düşünürsen düşün, yeteri kadar iyi olmuyor. Bence bir öyle bir şey var. Orada günlük konuşulan İngilizcenin iyi olması akademik İngilizcenin iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Ve insanlar bunun farkını akademik İngilizce ile o hazırlıkta öğrenilen günlük İngilizcenin farkını bölümlerde bir şeyler okuyunca, akademik şeyler okuyunca fark ediyorlar.
Bir çarpılmış gibi oluyoruz.
Değil mi? Mesela ben hatırlıyorum. Kalkülüs işte Mat 101 de
Biz 111 aldık. <laughs> Hı hı.
evet Mat 111 ve 112 aldık. 111'de ya derse ilk girdim. Böyle kareköktür, işte nasıl diyeyim paraboldür, işte trigonometri, hipotenüs, kosinüs falan. Şimdi bu tarz şeylerin her terimin bir İngilizce karşılığı var. Ve bu aynı şey ekonomide de var, siyaset biliminde de var. Yani mesela hazırlıkta bir örnek vereyim. Kendim siyaset bilimi olduğu için bölümüm. Vesayet sistemi. Bu mesela Türkçe'de bildiğimiz ne anlama geldiğini
Bir imgesel karşılığı var.
evet karşılığı var kafamızda yani askeri vesayetin ne olduğunu biz biliyoruz. Ama hiçbir hazırlıkta askeri vesayetin ne olduğunu öğreneceğiniz bir yani metin okumazsınız.
Hı hı.
Ve bunlar hep bölümde karşılaşılıyor. Ha buraya düzensiz olmaktan geldik. Hem bu dilsel bir dezavantajı var. Ya hem de işte senin daha yeni söyledin. Yani biz Ekon 101 almadan yani mikroyu almadan makroyu aldık. Şimdi makro anlatılırken Bazı bilgiler bildiğin varsayılıyor 101'de.
Evet.
Şimdi sen de bu bilgileri bilmeden düzensiz öğrenci olduğun için 102'ye almak zorunda kalıyorsun. Almazsan da aksi takdirde erken bitirmenin, hazırlığı erken bitirmenin senin için bir faydası kalmayacak. Yani illaki bir ders almak zorundasın. Açılan ders de o olunca onu alıyorsun ve dolayısıyla kötü notla geçiyorsun.
Aynen öyle ve bizim bir şansımız bu düzensizlikte tek şansımız şeydi sanırım. Sadece ekonomide bunu yaşadık. Diğer derslerimiz açıldı. Bu büyük bir şanstı çünkü birçok üniversitede o derslerin hiçbiri de açılmaz.
Evet. Ve bizden bir yıl sonra hatta Ekon 101 de açılmaya başlandı.
Hepsinin 102'si açılır. <laughs> Evet.
Yani o da daha iyi duruma geldi. Ama her dersin açıldığı durumda dahi bence şöyle bir dezavantaj daha var. Ben şeyi fark ettim. Şimdi o bir dönemi bitirdikten sonra hani o liberal eğitimden gelen birinci yıl ortak dersleri alma şeyi ilk yıl bitiyor. Şimdi ikinci yıl bölüme başladığında, herkes bölüm dersi almaya başladığında sen sürekli sınıfta farklı kişiler görmeye başlıyorsun. Çünkü yani insanlar hazırlığı zamanında bitirmiş.
Evet. Normal.
Önce ya da sonra değil.
Evet.
Birlikte dersleri alıyorlar vesaire falan. Ama sen bazı dersleri önceden aldığın için ve yeni dersler aldığın için yani sınıfta sürekli farklı kişilerle karşılaşıyorsun ve senin dönemin aslında seninle sadece az belli başlı bölüm derslerini birlikte alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani o da biraz işin açığı. Ya ben bunu fark etmiştim. Arkadaşlık kurmak işte, çünkü onlarla sık sık aynı sınıfa gittiğin zaman arkadaş olma ihtimalin de, iletişime geçme ihtimalin de aynı oranda artıyor.
Hı hı.
Bir kişiyi haftada bir kere gördüğün zaman o ihtimal azalıyor yani.
Benim arkadaş çevrem çok genişti ama bu iyi arkadaş anlamında değil. Tanıdığım insan daha çoktu ama daha az kişiyle belli bir sınıf mantığında gitse daha mantıklı şeyler olabilirdi yani. Üst dönemlerden de tanıyorsun, alttan da tanıyorsun.
Hı hı.
Hepsi birbirine karışıyor. Bir sınıf bilinci yok o anlamda. Ve liberal eğitimin de etkisi var tabii.
Evet.
İlk iki dönemin ortak olması sonra dönüşme falan.
Ya bunun bir avantajı da şöyle olabilir mesela. Bu biraz olumsuz yönünü söyledik. Ya ben mesela son yarım dönem uzattım ben. Keyfi uzattım. Yani hazırlığı yarım dönemde bitirmenin bir esneklik sağladı zaman açısından. Yani normal zamanda yarım dönem uzatarak normal zamanda bitirebiliyordum. Sadece tez dersini son döneme bıraktım ve çok rahat bir tez dönemi geçirdim. Ve o tezim de şu anda yayınlanıyor mesela. Hoca çok beğendi o tezi. Kendi de bir katkıda bulundu ve birlikte o mesela bir makale olarak basılacak. Aslında bu lisans tezi için bayağı büyük başarı.
Büyük başarı.
Normalde lisans tezleri tez denir ama çok da ciddi şeyler beklenmez. Yayın kalitesinde bir şey beklenmez.
Hı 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 hı.
Ama ben mesela tek dönemimde sadece teze odaklandığım için iyi bir şey yazma şansım oldu. O şansı da iyi kullandım. Aynı zamanda da bir tane de ortalamamı yükseltmek için ders almıştım. DD'den AA yaptım.
Art mı?
Evet, yani sanat dersi aldım.
<laughs> Okey.
Ondan DD almıştım. Ve o sayede de hatta ortalamam 3,5'un üstüne çıkmıştı mesela son yıl.
Hmm. Çok iyi. Bu senin avantajına olan bir şeydi. Bendeki durum da tam tersiydi. Ben de erken okulu bitirmek için uğraştım, çabaladığım çok şey oldu ve dünyanın en saçma şeyi herhalde okulu çok erken bitirmeye çalışmak. Bir dönem 8 ders aldım, ikisinden kaldım. Kalmak bir problemken bir de şu problem. O kaldığın dersler bağlayıcı olursa diğerlerini de alamıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bir dönem uzatmış oluyorsun. Ama ben ne yaptım? Yaz okulu aldım, yaz okulu aldım. Yani ben
Bunların hepsi senin için bir masraf aynı zamanda.
hem bir masraf hem zaman hem para hem evet.
Mental olarak da bir külfet.
Ve şunu öğrendim. Bu da enteresan Kutlu. Yönetmeliklerde şu yazıyor. Her üniversitede YÖK zorunlu dersleri var. Bunun yanında bir de YÖK zorunlu seminer katılımı var. Her üniversitede belli sayıda seminere katılmak gerekiyor. TED Üniversitesi'nde TEDÜ 400 adında seminer dersimiz var ve bunu aslında 7. dönemden itibaren şeye işleyebiliyoruz. 6. dönem işleyemiyoruz. Benim hedefim okulu 3 yılda bitirmekti. 3 yılda 6. dönemde bitiyor olmasıydı. Yönetmeliğe göre ben 7. dönemden önce zaten <laughs> bitiremiyormuşum. Ama tabii ki ben öyle bir eforla bitirebiliyor olsaydım muhtemelen bir istisnai bir şey olurdu ama ne oldu? 7 dönemde okulu bitirdim. 8. dönemde bitirmek yerine bir dönem kısalttım. Bunun bana maliyeti de ortalamamın 2.82 olması oldu. Yani ben normal şartlarda bitiriyor olsaydım kesinlikle 3'ün üzerinde bitirirdim. Okulu o kadar
Peki bir şey sormak istiyorum. Değdi mi?
<laughs> evet, değmedi ama şöyle, benim hedefim okulu normalde düzensiz okuduğumuz için yazın bitirip bir sonraki güze de yüksek lisansa başlayabilmekti. Şimdi arada bitirseydim muhtemelen tezli yüksek lisansa başlayamayacaktım. Böyle bir plan yaptım ama bu plan hiçbir şekilde işlemedi. Pandemi patladı. Kaos yani, hiçbir şey planlanmıyor. Yani eskiden ben 5 yılımı planlamaya çalışırdım. Sonra bu 1 yıla, 6 aya, artık 1 ay falan planlayabiliyorum yani. Buna değmiyor. Stres maliyetine bile değmiyor.
Yani kesinlikle değmiyor. Nedense bir an önce üniversiteyi bitirip hayata atılmak gibi bir istek oluyor üniversitenin belli bir döneminde.
Evet.
Ama ben mezun olduktan sonra gördüğüm şey şu. Yani üniversiteyi ne kadar uzatılabiliyorsa o kadar uzatmak lazım.
Bu <laughs> herkesin söylediği bir şey bu.
Gerçekten.
Ben <laughs> yani bilmiyorum, emin değilim.
Yani yeni üniversiteye gidecekler için bu mantıklı gelmiyor olabilir.
Evet. Ama her mezun da aynı şeyi söylüyor.
Ama herkes de bunu fark eder, değil mi? Yani çünkü hayat ya üniversiteye kadar Türkiye'de mesela genel olarak öğrenciler, tabii ki istisnalar var, çalışanlar var vesaire ama genel olarak çok bir sorumlulukları yok. Aslında üniversite bittiği anda hayat sizin omuzlarınıza bayağı büyük bir sorumluluk yüklüyor. Artık iş sahibi olmak zorundasın. Artık ailenin o okumanın yani 18 yılını, işte 20 kaç yaşına geliyorsun üniversite bittiğinde 22 civarlar oluyor değil mi sanırım?
Hı hı.
Yani 22-23 yaşında toplamda 12 yıldan çok 18 yıl eğitim görmüş bir birey olarak senden O eğitimin sonucunu bekliyorlar. Ve yani bu siz kendinizi ne kadar geliştirseniz geliştirin mental bir yük insanın üzerinde.
Evet, evet.
Ve her zaman hazır olmayabiliyorsunuz. Yani hayatınızın her döneminde hayatın size getirdiği koşullara hazır olmayabiliyorsunuz. Ve bence üniversite mezuniyeti bunun çok sık yaşandığı bir an. Çünkü yani insanlar o zamana kadar belli bir rahatlıkta hayatın aslında bir nevi izole bir şekilde yaşıyorlar. Eğitim dünyasının içinde arkadaşlarla gülmek, eğlenmek, tamam ödevler, vizeler falan <laughs> hafif sorunlar oluyor.
Evet.
Ama gerçek hayat o değil. Gerçek hayat çok başka bir şey. Yani çalışmalısın ve insan gerçekten o sabah 9, akşam 5 çalışmaya başladıktan sonra şey düşünüyor artık. Yani öğrencilik ne güzelmiş. Yani hayat bu mu? Düşünün yani. O rahatlıktan, o özgürlük alanından bir anda işte sabah 9'da işe gitmek için 7'de uyanıp 5'e kadar işte yorulduktan sonra eve gelip uyuduğunuz bir düzen başlıyor. Ve bu da korkutucu. Yani bazı meslekler için istisnalar olabilir.
Hı hı.
Ama mesleklerin genelinde yani meslek alanınız uygun değilse ki yüksek ihtimalle uygun olmaz. Sabah 8, akşam 5 sistemi var.
Evet.
Ve sonraki hayatınız tamamen o şekilde geçiyor.
Bir ömür.
Bir ömür. O kaldırması zor bir yük. İkincisi, hadi siz bunu kaldırmaya psikolojik, mental hazır olmuş olun. Dış etkenler de var. Yani sizin alanınızda durumlar iyiye gitmiyor olabilir. Mesela ben üniversite tercihi yaparken PDR, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü çok fazla iş alanının olduğu ve kolay atamanın olduğu KPSS yoluyla mesela bir alanda göreli olarak. Psikoloji bölümü çok popüler bir bölümdü. Psikologlar çok fazla iş bulabiliyordu. Klinikler psikolog arıyordu vesaire. O da öyle bir bölümdü. Ama ben mezun olana kadar mesela bu bölümler o kadar çok mezun verdi ki benim bu bölümleri okuyan arkadaşlarım kendilerini büyük bir rekabetin ortasında buldular. Ve çok iyi olsalar dahi iş bulmaları çok zor hale geldi. Yani mesela 5 yıl önce sahip oldukları deneyim onları çok iyi yerlere getirebilecekken şu anda o deneyim işe bile girdiremez oldu yani onları.
Evet.
Yani böyle bir sorun da var mezun olmayla ilgili.
Mezun olduktan sonra insanlar iş başvuruları yapıyor ve pandeminin de etkisiyle birlikte artık mezunlar tecrübesi hiç yoksa iş bulma ihtimali de hiç yok gibi bir şey olmaya başladı. Çünkü dünyada şöyle bir trend başladı. Tecrübesiz birini almaktansa tecrübeli birini alalım. O tecrübesiz olduğu dönemin risklerini de üstümüzden atmış oluruz gibi bir şey.
Hı hı.
Ben tanıdığım insanlar yani her türlü şey deniyorlar. Ya 100 tane, 200 tane, 300 tane iş başvurusu çok kolay söylenebiliyor ama 300 iş başvurusu yapmak bence başlı başına bir iş ve çok uzun bir şey ve onların hepsinde de muhtemelen işte size belli şeyleri yapmanızı istiyorlar, zaman harcamanı istiyorlar.
İş. Tabii.
Mülakata gidiyorsun, mülakatın 3-4 tane basamağı oluyor. Gerçekten iyi davranılmıyor <laughs> insanlara.
Ya işte bir de şöyle bir yönü de var bunun. Bizim Türkiye'de insanlar, yani ben bunu biraz üniversitede şu anda yüksek lisansta fark ettim.
Hı hı.
Hiç ara vermiyor. Mesela Avrupa'da şöyle bir şey var. Yani lisans bittiğinde sen yüksek lisansa hemen başlamak zorunda değilsin.
Evet.
Bir iki yıl dinlenmek isteyebilirsin. Yani kendine o 2 yılı dinlenme zamanı olarak ya da hobilerine ayıracak bir özgürlük alanın var.
Hı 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 hı.
Yani bu tabii içinde bulunduğun ekonomik şartlarla da ilgili ama Avrupa vatandaşları genelde bu şartlara sahip. Türkiye'de ise sanki yani biraz arkamızdan atlı koşuyormuş gibi işte biraz bir an önce bitirmeliyim, onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım, oradan hemen onu geçmeliyim.
<laughs> Evet, evet.
Asla boşluk yok.
Ve hiçbir zaman başarılı değiliz.
Evet, yani benim mesela yüksek lisansta ben de bu şekilde başladım ve yani benim bir yıl iki yıl yatma, yatma demeyelim ona, daha doğrusu yatma biraz kaba bir tabir oldu hem de çok karşılayan bir tabir değil, dinlenme süreci diyeyim.
Her zaman daha çok yapman lazım.
Dinlenme sürecini nasıl diyeyim, öyle bir imkanım yoktu. İmkanım yoktu derken kardeşlerim üniversiteye başlayacak. Yani benim bir an önce aslında ailem tarafından olabilecek en hızlı şekilde bir iş bulmam ve eğitimimi tamamlamam bekleniyor. Tabii onlar da bunu çok istedikleri, benden kurtulmak istedikleri için vesaire değil. Ama evet, mecburen onları da mecbur kılıyor.
İmkanlar ölçüsünde mecburen.
Benim öyle bir imkanım yoktu ama bazı arkadaşlarım bu imkana sahipti ve işin açığı ben onları çok kıskanmıştım. Yani mesela bir tanesi bana şey demişti. Ya ben bu yıl başlamayacağım yüksek lisansa. Biraz gezmek istiyorum. Ülkeleri görmek istiyorum, yabancı <laughs> ülkeleri falan demişti ve ya kesinlikle çok iyi bir karar aslında eğer öyle bir imkan varsa. Neden? Ben mesela bu yıl çok iyi bir performans verdiğimi söyleyemem. Yüksek lisansın ilk yılındayım. Akademik performansım görece zayıf geçmiş dönemlere göre. Ya bunda yorulmamın da bir etkisi olduğunu düşünüyorum gerçekten. Yani bu yazın da benim nispeten yoğun geçti. Sürekli bir başvuru hali, mülakat hali.
Hı hı.
Yani hiç bir önceki yazlar gibi değil. Normalde yazın hiçbir sorumluluğun olmadığı iyi bir alandır yani öğrenci için.
Dinlendiğin bir an, evet.
Benim öyle bir yazım olmayınca okulu özleyemedim, akademik ortamı çok özleyemedim ve gerçekten yoruldum yani. Yani dolayısıyla bu imkan varsa aslında biraz sakin olmakta da fayda var.
Hatırlıyorum. İşte çoğumuzun bu imkanı yok. Bir de şu var. Bir şey başardık değil mi? Lisans bitti. Bunu kutlayalım. Bu kutlama anını da hiç yaşamadan.
Evet.
Mesela ben de bitirdiğimde hemen o dönem pandemiden dolayı ALES ertelenmişti. ALES bir, bir buçuk ay sonra falan ALES olmuştu. Diplomamı aldım. ALES hurra ALES'e gir. ALES'ten çık hurra YDS'ye gir. Yani o dönem anlayamadım. Ben sanki yaz okuluna başlamışım gibi bir hisle devam ettim ve ben de çok yorgun olduğum için hiç iyi bir performans <laughs> sergileyemedim.